Konuşmayacak mısın annenle?
Niye konuşayım?
Ne bileyim öyle hiçbir şey söylemeden çekti gitti. Ne yapıyor, nerede kalıyor bilmiyoruz.
Konuşacak bir şey yok. Her şey ayan beyan ortada.
Öyle de...
Şu ekmeği uzatır mısın bana?
Haminem, günaydın. Ne oldu?
Ay, başım ağrıyor, başım çok ağrıyor. Çok çok.
Gel. Gel Hamine.
Ay. Ay.
Bir kahvaltımızı edelim güzelce. Geçmezse ben sana ilaç veririm, olur mu Hamine? Ha?
Ay, midem bulanıyor.
Hamine. Hamine.
Hamine.
Hamine.
Demir.
Hamine.
Hamine. Demir ne oldu?
Koş. Gafur'a söyle arabaya getirsin. Çabuk. Haminem. Haminem.
Çabuk çabuk Gülcan.
Haminem. Hadi hadi yardım edin hadi.
Beyim ne oldu? Hamine. Tamam tamam. Hadi kapıyı aç.
Aç kapıyı aç. Kapıyı aç, kapıyı aç.
Kapıyı aç. Dikkat et. Hamine. Aç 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 yavaş yavaş. Ayağına dikkat et.
Allah'ım kadının yüzü tülbent gibi bembeyazdı ya Rabbim.
Gafur kadın ölüyor.
Kız nereye? Ya bizim Kader abla vardı öyle böyle tık diye gitti aynen böyle.
Kadın ölüyor, koş.
Kız Allah.
Sedye getirin hemen çabuk.
Demir Bey ben çağırırım sedyeyi, ben çağırırım. Sedye getirin. Sedye getirin sedye. Çabuk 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 çabuk. Bırak. İndir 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 indir. Getirdim Demir Bey. Getirdim.
Ne oldu?
Midem bulanıyor, başım dönüyor dedi sonra bayıldı.
Son günlerde başına sert bir cisim çarptı mı?
Hadi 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 hadi.
Bilmiyoruz, bilmiyoruz ki.
Ne oldu? Nesi var?
Bilmiyoruz. Birden kusmaya başladı, bayıldı.
Hayır.
Travma hikayesi yok. Baş ağrısı, kusma. Bir de ensede sertleşme var.
İntrakraniyal hemoraji şüphesi.
O ne demek?
Mercan hemşire kan tahlili istiyorum. Trombosit bakılacak. Bir de radyolojiye haber verin. Kraniyal grafi için hazır olsunlar.
Tabii.
Müjgan Hanım, ne demek o? Biz anlamıyoruz. Bize anlatır mısınız?
Sizin birazcık beklemenizi rica edeceğim Demir Bey. Ben haber vereceğim size.
Müjgan, neden şüpheleniyorsunuz peki?
Beyin kanaması ihtimali var.
Ne?
Ama dediğim gibi bu sadece bir ihtimal şimdilik. Röntgen sonuçları gelmeden, tahlil sonuçları gelmeden hiçbir şey söylemem doğru olmaz. Birazcık daha beklemenizi rica edeceğim. Ben haber vereceğim.
Hadi çabuk çabuk.
Tansiyon 18-12.
Tepki vermiyor. Bilinç yok.
Yazık kız. Gidiyor vallahi Haminne gidiyor, ben sana diyeyim.
Sus, ağzından yel alsın Avel.
Kız beyni kanıyormuş, beyni ha.
Bir ihtimal dedi doktor. İhtimal dedi.
Kız ne ihtimali? Şimdi beynin içinde kanama olmuş.
Ya doktor mu biliyor, sen mi biliyorsun? Azrail Aleyhisselam'la arasında telefon bağlantısı var sanki.
Neredeyse 10 yıldır beni tanımıyor. Belki daha fazla olmuştur. 7 kat elleri hatırlar ama beni hatırlamaz. Tek hatırlamasın, tanımasın ama başımızda olsun yeter.
İyileşecek inşallah Demir.
İyileşecek mi sence?
İnşallah.
Çok kötüydü ama. Çok kötü. Ne oldu Müjgan Hanım?
Şimdilik uyutuyoruz. Kesin bir şey söylemek için bir müddet daha beklememiz gerekiyor. Demir Bey bakın. Zor biliyorum ama sizden birazcık daha sabretmenizi rica edeceğim.
Ah benim güzel kalplim.